Ama maalesef bugün yapamıyoruz. Cuma namazı behemahal kılınmalı. Milletçe kılmalı. Milletçe kılma imkanı sağlamalı. Zira Peygamber Efendimiz üst üste üç cumayı terk eden amelen münafıktır diyor. Bir cumayı terk eden bir kimse bir altın sadaka versin. Bulamazsa yarım altın behemahal versin diyor. Hasbelbeşer bir cumayı terk eden bir insana Peygamberimizin sağlık verdiği şey bir altın sadaka. Bu nedenle milletçe bugünümüz ihya edilmeli. Bölük bölük camilere koşulmalı. Erken saatlerde gidilmeli. Erken saatlerde birkaç sohbet tertip edilmeli. Sadece cumaya yarım saat kala değil, 10'da şu hususta bir sohbet, 10.30'da 11'de şu hususta bir sohbet, 12'de şu hususta bir sohbet diyerekten hiç olmazsa cumadan önce birkaç sohbet, cumadan sonra birkaç sohbet tertip edilmeli. Tefsir anlatılmalı, hadis anlatılmalı, fıkıh anlatılmalı, siyer anlatılmalı, tarih anlatılmalı, mesnevi anlatılmalı, Gülistan Bostan anlatılmalı, Şeyh Şirazi. Anlatılacak o kadar çok şeyimiz var ki. Camiler birer irfan mektebidir. Birer bilinmez üniversitedir. Bunları tekrar aslına kavuşturmalı. Sade böyle bir vakit namaz için palas mandıras kıl da çık, bu maksatla yapılmamış camiler. Bursa'da Yıldırım Muradiye camilerini gördünüz mü bilmiyorum. Çekirge, 1. Murat camilerin arkasında 8-10 tane oda var. Orada devlet işleri de görülürmüş. Peygamberimiz de camide bazı elçileri kabul eder. Nikahları camide kıyar. Gençlere bir takım dersler camide verilir. Cami böylesine bulunmaz birer hazine kaynağı. Ama sen kullanmasını bilmiyorsun, ben ne diyeyim?
Camilerden çok istifade edilir. İlim irfan yuvalarıdır camiler. Allah'ın en mukaddes yerleridir camiler. Barekna havle. Sure-i Esra'da Hazreti Allah camileri de havalisini de mübarek kıldık diyor. Caminin avlusu da mübarektir. Orayı da temiz tutmak lazım. Oraya da titizlik göstermek lazım. Ecdat ne güzel çevirmiş Süleymaniye Camisi'ni, Fatih Camisi'ni.